Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra, çok uzun süredir video çekmediğimin farkındayım. Yaklaşık 9 ay oldu ama üşendiğimden dolayı. Her neyse, çok ilginç bir videoyla karşınızdayım.
Oğlum, bunun içinde bir şeyler var, bakın. Size yakından göstereceğim. Arkadaşlar 2, 3. Aha. Şimdi ben bu virüsü içeceğim arkadaşlar.
Şimdi benim aklımda iki soru var. Birincisi, hem yani madem koronavirüsü bayağı bardağa koyup çay gibi içiyorsun, neden o zaman eldivenle maske takıyorsun? Yani amacı ne ki bunun? İkincisi de neden koronavirüs sidiğe benziyor bayağı bayağı yani. Neyse hadi bakalım.
İnanmayacaksınız ama Çin'den bakın ne getirttirdim. Arkadaşlar bu elimdeki gördüğünüz kutu var ya, içinde çok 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 değerli bir şey gizliyor. Zaten videonun açıklama kısmında okudunuz arkadaşlar. Bu kutunun içinde korona virüsü bulunuyor.
Arkadaşlar sanırım videonun sırrını çözdüm. Koronavirüsün sidiğe benzemesinin nedeni bence gerçekten sidik olması. Belki koronavirüs belirtileri gösteren biri içine işeyip atmıştır da bence böyle kargolanıp gönderilmesinin asıl sebebi bu. Hadi onu bunu geçtim. Gerçekten bir virüsün, yani mikroskobik bir şeyin içinde, kutunun içinde olduğunu bize inanmamızı mı bekliyor yani? YouTube Türkiye.
Arkadaşlar fark ettiniz, eldivenleyim. Çünkü buna sadece eldivenle dokunacağım. Birazdan da maskemi giyeceğim. Diğer elime de eldiven giyeceğim. Ve bu kutuyu açacağız. İçinde gerçekten koronavirüsü var mı yok mu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bunu Çin'den getirmem gerçekten çok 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 zor oldu. Çin'den bir tanıdığım vardı arkadaşlar. O da bir YouTuber aslında. O YouTuber'dan bana bunu göndermesini istedim. Ve o riski aldı ve bana koronavirüsünü gönderdi arkadaşlar.
Abi bence sen o Çin'deki arkadaşına söyle, bayağı kutunun içine işeyip atmış sana ya. Cık, yazık be, dolandırılmış.
Koronavirüsünü belki şimdi aranızda bilenler yoktur. Belki arkadaşlar koronavirüsü bazılarının da dediği gibi Çin virüsü. Bu Çin virüsü arkadaşlar birçok kişiyi öldürdü bile. Neyden bulaştığı daha tam bilinemiyor ama dediklerine göre bu Çin virüsü arkadaşlar yarasa çorbasından bulaşmış. Ama bazılarının da dediğine göre yarasanın başka bir hayvana aktardığı bir virüs, insanlar o aktarılan virüs hayvanını yiyince o hastalığı kapıyormuş arkadaşlar. Bilmiyorum iyi anlatabildim mi?
Evet arkadaşlar, duyduğunuz üzere bu video çekilirken sadece Türkiye'de bile 50.000 tane vaka olmasına rağmen siz koronavirüsü bilemeyebilirsiniz. Bu gayet normal. Nasıl olsa 7 yaşındasınız yani.
Şimdi daha kısa bir şekilde anlatayım. Şimdi bir yarasa düşünün. O yarasa gidiyor gidiyor tavşana konuyor. Tavşanı ısırıyor ve o tavşana bir hastalık bulaştırıyor. O tavşanı yiyen insan da o koronavirüsünü kapıyor arkadaşlar. Yani bazıları da böyle diyor. Bazıları da yılan balığından diyor falan öyle.
Çok çok söylentiler var arkadaşlar. Ve bu hastalık arkadaşlar söylentilere göre 24 saat içinde insanları öldürüyormuş. Nasıl mı öldürüyor bilmiyorum. Ama okuduğuma göre biraz böyle başınız ağrıyormuş. Sonra <coughs> biraz öksürüyormuşsunuz arkadaşlar. Ve 24 saat içinde hiç farkına varmadan birden vur diye yere düşüyormuşsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Belgo Türk'ün böyle 6 ile 10 yaş arasına hitap ettiği biraz fazla belli olmuyor mu yani? 24 saat içinde öldürülüyorsunuz falan. Yani Allah Allah.
Dead. Yani öldünüz arkadaşlar. Koronavirüsü bu. Okuduğuma ve gördüğüme göre. Şimdi belki tabi gelişmiştir. Son dakika şeyleri okumadım, görmedim. Bu yüzden belki sizin daha çok bilginiz vardır. Yorumlarda bana söyleyin.
Abi isterseniz direkt bence koronavirüsü içtiği yere geçelim ya. Ben bu yani bu gerizekalının 6 ile 10 yaş arasında, 6 ile 10 yaş arası bile değil. 10 yaşındaki biri zaten bunun gerçek olmadığını anlar. Yani bu küçük çocukların beynini zehirlemesini izlemeye daha devam etmek istemiyorum ya. Hadi geçelim.
Aha! Oğlum! Döküldü. Arkadaşlar. Bakın şuna. İçi var ya, boşaldı resmen. Resmen virüsün içi boşaldı. Şöyle sarı bir şey çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sarı bir şey
Abi diyorum işte sarı bir şey değil. Sidik ya, sidik sidik. İçme oğlum onu, içme bak. Gerçekten koronavirüs kaparsın.
çıktı. Şimdi ben bu virüsü içeceğim arkadaşlar. Hatta eldivenlerimi de çıkartacağım. Ne olacaksa olsun. Çünkü var ya, inanmıyorum ben böyle şeyler arkadaşlar. Bakın.
Bir saniye, bir dakika, ne? İnanmıyorum mu? Lan bunun şeyden ne farkı var? Koronavirüs yok diyen başörtülü teyzelerden ne farkı var ki şimdi? Ya gerçekten kötü oldum ya. İnanmıyorum ne oğlum? İnanmıyorum. Ah. Şu kalbimde bir ah.
Dokunsam mı ya? Dokunacağım ya. Zaten havasını çektim, her şeyi yaptım içine. Bakın arkadaşlar, burada. Virüs burada. Suya döktüm. Ve şimdi virüsü içiyorum arkadaşlar.
Yediğin hayırlı olsun kardeşim. Umarım tadı güzeldir yani. Ne diyeyim. Adam işemiş içine, bu da suya döküp içiyor ya. Bu ne oğlum?
Arkadaşlar, çok değişik bir tadı var. Çok çok değişik bir tadı var bunun. Oğlum ne yaptım ben ya? Arkadaşlar ne yaptım ben ya? Oğlum yapmamam gerekti bunu. Arkadaşlar koronavirüsünü içtim şu an. Bakın içi boş. Su bardağı boş. Masada bir şey yok. Bakın göstereyim size de.
Gördünüz mü?
Neyse arkadaşlar, az önce arkadaşımız sıvı koronavirüsü içti. Sıvı. Evet. Tırnak işareti. Her neyse. Videoluk bu kadardı. Şimdi yorumlarımı isterseniz gerçekten ciddi ciddi söyleyeceğim. Yani bu kadar, bu videonun, böyle bir videonun bu kadar fazla izlenip bu kadar like alması gerçekten çok sinirime gidiyor yani. Bunu 5-6 yaşındaki çocukları zehirlemekten başka bir fark yok yani. Sadece para için yapıyor bu adam bunu. Videonun diğer kısımlarını göstermedim çünkü gerçekten çoğu, yani videonun tamamı zaten adamın yavaş konuşmasıyla bir şeyi 10 dakika boyunca göstermesinden başka bir şey değil. Yani adam 10 dakika uzatmak için elini götüne sokmuş gerçekten. Her neyse, bu videoluk bu kadardı. Artık sık sık video atarım inşallah. Artık bilmiyorum. Belki yarın da atarım. Üşeniyorum ama her neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.